İlk defa gidiyoruz, şeyleri göreceğiz. Bol bol mandalı portakalımızı getireceğiz. 4 aydan beri çocuklarımız görmemiş meyveleri. Çok sevindik, düzler gelmiş bizim köye ikinci defada.
Halayın başını çeken Bozpınar köylüsü Cengiz Tapsak, 4 aydır şehre gidemiyorduk. Bu bahar sevinci değil, yolun açılması sevinci diye konuştu. Bozpınar köylüsü Tapsak artık ilçe merkezine inebileceklerini, ev ihtiyaçları için alışveriş yapabileceklerini belirtti. Evet, orası da Türkiye sevgili izleyenler. 4 yıldır köylerinden çıkamadığı için bunalan, yol açıldığında da halay çeken köylülerin yaşadığı yerde Türkiye aklımızın bir kenarında mutlaka olmalı. 4 ay, 4 ay az buz değil. Bitlis tabii bu sene çok fazla.